Evet arkadaşlar, bugün sizin seçtiğiniz görevleri yapıyorum. Hadi videoya geçelim. Evet, ilk görevimiz 3 üst direk vurmak. Görevimize yakın mesafeyle başlıyoruz ve yakın mesafeyi başardık. Zaten en basiti. Orta mesafedeyiz. İlki demire geldi. İkincisini attım. İşte bu. Şimdi uzak mesafedeyiz. Uzak mesafe en zoru. İlk topum dışarı gitti maalesef. Şimdi diğer vuruşumu yapıyorum ve oldu. Bunu da başardık. Bu görevi de başardığımıza göre hadi şimdi sıradaki göreve geçelim. Evet arkadaşlar, anketimizin sonucunda basketbol topuyla kafayla 10 sektir çıktı. Hadi sektirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oo, daha giderim. 11. Oo, bir sürü sektirdik. Daha giderdim de görev tamamlandı zaten. Görev başarılı. Evet arkadaşlar, kaşığı unutmuşum evden almayı ama bakkaldan plastik kaşık alıp işi çözdük. Evet, yumurtamızı kaşığımıza koyuyoruz ve başlıyoruz sektirmeye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bu görev de başarılı arkadaşlar. Yumurtayı düşürmeden top sektirmeyi başardık. Hadi şimdi diğer göreve geçelim. Şimdi orta sahadan üst direk vurmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ilk denememiz oluyor mu? Olmadı. Aa! Evet arkadaşlar, 3. denemedeyiz. Olacak mı? Aa, bu da olmadı. Nasıl değmedi bu? Evet, 5. denemedeyiz. Olacak mı? Bu da olmadı. Olacak gibi olup sürekli olmuyor. 7. deneme, bu da olmadı. 2'de 1 olmuyor. 10. denemedeyiz. Bismillah dedik, işte bu. İşte bu.
İşte bu!
Evet, bu görevi de yapmış olduk böylece.
Eden Hazard.
Evet arkadaşlar, diğer anketimizde ise top sektirerek yürümek çıktı. Şimdi buradan önünüze kadar yürüyeceğim yarı sahayı. Hadi yapalım. Evet, sektirmeye başladık. İlk başta çift ayak sektiriyorum daha rahat olsun diye. Şimdi tek ayağa geçtim, hızlı sektiriyorum. Yavaş yavaş yolu yarılıyoruz. Sektirmeye devam ediyorum. Şu an çok rahatım ve bitişe doğru geliyoruz. Ve bu görevde başarılı arkadaşlar. Bu görevi de yaptık. Evet, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yaptırmak istediğiniz görevler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Allah'a emanet.